Baba, ben artık okula gitmek istemiyorum. Çok dalga geçiyorlar benimle. Zorbalık görüyorum. Annem yeni birini bulmuş. Evlenecekmiş. Bu doğru mu? Baba. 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 Baba ne olur bir şey söyle baba. Binnur, babam yine içmiş. Uyanmıyor. Evde tekim. Bugün size kalabilir miyim?
Efsun ben geldim. Hemen sana yiyecek bir şeyler hazırlıyorum, tamam mı?
Ben hazırladım, yedim.
Kusura bakma bir tanem, geç kaldım.
Niye getirdin beni İstanbul'a? Ben bütün gün burada hapis gibi kalıyorum evde.
Bak bir tanem, baban sana bakamaz.
Sen bakabilecek misin? Buna bakmak mı diyorsun? Kedi olsa ölür ilgisizlikten.
Bak canım, babanın alkol tedavisi görmesi gerekiyor. Bütün gün uyuyor.
Ya ben çiftliğimi istiyorum, ben atlarımı istiyorum.
Bir tanem, baban da çiftlikte kalamayacak. Ondan da çıkmasını isteyeceğim. Yapamıyor.
Çiftliği ondan, benden alırsan.
Ama doğru olan bu.
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum bu şehirden ya.
Efendim?
Buluşmayalım dedim. Biliyorum ama çok canım sıkılıyor ya. Ne yapsam?
Gel benle buluşalım.
Binnur.
Efsoş neredesin ya? Kaçtır arıyorum seni, çatladım meraktan.
Evdeyim Binnur. Eve geldim. Binnur ben toparlandım. Bavulumu hazırladım. Antep'e gidiyorum.
Kızım bana da söylesene, ben de hazırlayayım bavulumu.
Kıyamam sana ben. Hiç sormuyorsun ne oldu ne bitti niye gidiyorsun diye. Binnur sen seviyorsun İstanbul'u, kal. Vallahi bak ben hiç bozulmam.
Kızım, bizim dostluğumuzun mekanı biziz. Ha İstanbul, Antep.
Kardeşimsin benim.
Bir şey diyeceğim. Ne oldu? Emir'le mi bir şey oldu? O da iyi değildi bu gece.
Sana öyle gelmiştir. Onun duyguları yok ki. Ne olacak ona? Beni gönderip partiliyor beyefendi. <laughs> Bu kadar işte.
Aa! Nerede ya? Kimle? Nasıl? Ay aman üf, boş ver şunu. Sana ne oldu? Sen onu anlat.
Boş ver şimdi ne olup ne bittiğini. Hani bunun prensibiydi, bu görüştüğü bir kadınla bir daha görüşmezdi. Ne oldu?
Efsoş orada bir şey mi oluyor? Kim var orada?
Kapandı bu defter. Tamam mı Binnur? Ya ben bu adamla neler neler paylaştım. Sabahlara kadar oturduk, konuştuk, sohbet ettik, birbirimize sözler verdik. Ama hepsi yalanmış. Hepsi beni klinikten göndermek içinmiş. Oyunmuş hepsi. Alsın kliniği de başına çalsın. Ben çıkıyorum Binnur. İlk uçakta gideceğim, sen de arkamdan gelirsin.
Bir dur, dur, dur. Bir şey diyeceğim. Babanı bir ara. Geliyorum de bir şey uydur. Seni görünce şok geçirmesin adamcağız.
Haklısın, tamam arayacağım. Görüşürüz, dikkat et. Hadi bakalım. Çiçekler. Sizi son kez sulayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.